Herkese merhabalar. Bugün başka bir LeetCode sorusuyla tekrar birlikteyiz. Bugünkü sorunun ismi Climbing Stairs. Demiş ki arkadaşlar, size n adımdan oluşan bir merdiveniniz var. N basamaktan oluşuyor bunlar. Demiş ki siz her bir adımda ya iki basamak atlayabilirsiniz ya da bir basamak atlayabilirsiniz demiş. Bu en dibinden en üst noktasına kadar bu merdivende kaç farklı şekilde gidebilirsiniz şeklinde bir soru sorulmuş. N verilen n değeri pozitif bir integer değer. Örnek case'lerine bakarsak burada iki adet iki basamaklı bir merdiven olsun. Demiş ki burada output olarak 2 döndürmeniz gerekiyor. Çünkü hiç sıfırıncı merdivenden ikinci merdivene ulaşana kadar iki farklı adımda gidebilirsiniz. Her bir adımda birer adım atarak gidebilirsiniz veya bir adımda iki adım atarak ilerleyebilirsiniz. 3 basamak olduğunda arkadaşlar yine sonuç olarak 3 geriye döndürmeniz gerekiyor. Çünkü 3 adet farklı gidebileceğiniz yol var. Örneğin her seferinde birer adım gidebilirsiniz. Veya ilk seferde bir adım gidip ikinci seferde iki adım gidebilirsiniz. Veya birinci seferde iki adım gidip ikinci seferde de bir adım giderek toplamda 3 basamaklı basamağın en tepesine ulaşmış olursunuz demiş. Peki burada arkadaşlar aşağıda bir ipucu var. Demiş ki n'inci basamağa ulaşmak için ne kadar geride attığınız hangi adımları aslında sayıyorsunuz şeklinde buradaki bir adım sayısını düşünmenize belirtmiş size. Peki hemen şöyle bir whiteboard'a geçeyim ben. Örneğin arkadaşlar 4 basamaklı bir merdiven olduğumuzu düşünelim burada. Sıfırıncı basamakta benim olduğum için şu anda olduğum yerde kaç farklı yerle girebilirim? Bir farklı yerle girebilirim değil mi buraya? Hiç adım atmadan yani tek bir şekilde distinct şekilde buraya girebilirim. Birinci basamak olduğunda arkadaşlar burada şöyle tıklayayım şuna. Bir basamak olduğunda sadece bir adım atarak gidebilirim değil mi? Başka farklı bir şekilde çıkamam. İki basamak olduğunda birer adım şeklinde gidebilirim veya bir seferde iki adım şeklinde de gidebilirim. Üç basamak olduğunda üç farklı şekilde gidebilirim. Her seferinde birer farklı, birer birer çıkarım veya bir adım atıp sonra iki adım atabilirim veya iki adım atıp sonra bir adım atabilirim.
Değil mi? 3 farklı şekilde gidebiliyorum. 4 basamağa bakalım arkadaşlar. 4 basamakta 5 farklı şekilde çıkabiliyorum. Öncelikle her birinin birer birer çıkıyorum. Daha sonra arkadaşlar 1 1 2 şeklinde çıkabilirim. 1 2 1 şeklinde çıkabilirim. 2 1 1 şeklinde çıkabilirim. Veya 2 2 şeklinde çıkabilirim. Aslında arkadaşlar şurada gösterdiğimiz kısma bakarsanız şu belirtilen basamak sayıları bizim Fibonacci serimizi belirtiyor. Neden Fibonacci serimiz? Aslında mesela burada 3 basamağa baktığınızda ben 1 1 adımını atarken aslında benim bir önceki adımda zaten attığım adım var burada. Veya iki adımlarını atarken burada farklı kombinasyon olarak benim bir önceki adımda yine şeylerim var. Yine bir adımını atarken de aslında benim ondan iki önceki kısımda bu adımım var. Yani her bir basamaktaki ulaştığım adım sayısı benim bir önce ve iki önce olan basamaklara çıkmak için attığım adım sayısından toplamları kadar olacaktır. Peki bunun için hemen o zaman kodlamaya geçelim burada. Ben arkadaşlar burada öncelikle bir dizi oluşturacağım. N artı 1 şeklinde size olan bir dizi olacağım. Ve her bir dizimin elemanında arkadaşlar şöyle n artı 1 diyeceğim. Her bir dizinin elemanında da o basamağa çıkılması gereken farklı adım sayısını hesaplayacağım. Peki array 0 için benim burada 0. basamakta bir farklı adımım vardı. Değil mi? Bir basamaklık bir merdiven çıkmak için yine bir adım atmam gerekiyor. Bu sefer arkadaşlar for diyerek var i eşittir 2'den başlayarak i küçük eşittir n olana kadar i plus plus şeklinde bir döngü yazacağım. Burada arkadaşlar artık her bir dizimin elemanını kendisinden bir önce ve iki önce bulunan elemanların toplamı şeklinde yazacağım aslında. Peki o zaman array i diyeceğim. Array i eksi 1 artı array i eksi 2. Değil mi? Ve ben de buradan bütün elemanları, o n'e kadar olan bütün elemanları doldurduğumda return o n'inci satırdaki, n'inci kısımdaki aslında sayıyı bulmak için, yani en basamaklı merdivene kaç farklı şekilde tırmanabilirim şeklinde bilgiye ulaşmak için onun n'inci indeksteki sonucu aslında belirtmiş olacağım. Peki bir run ediyorum kodumu.
Hop, bir yerde hata aldım. Çünkü burada yanlış yapmışım. New int demem gerekiyordu. Şöyle tekrar bir run edeyim kodumu. Harika. Artık ben kodumu submit edebilirim bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 40 milisaniyede genel C# submission'larının %74'ünden daha hızlı bir şekilde çalışmış oldu aslında. Dediğim gibi arkadaşlar buradaki en temel mantığımız bizim her bir basamakta gelmeden önce ondan bir önceki ve iki önceki basamağa kadar zaten atılan bütün adımları atmış oluyoruz. Sadece o basamağa geldiğimizde bizim bir önceki ve iki önceki basamaklara kadar geldiğimiz farklı atmak istediğimiz adım sayılarını toplayıp her bir basamak sayısında ne kadar farklı şekilde o basamağa gelebiliriz bulmuş oluyoruz aslında. Benim arkadaşlar bu soruyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki LeetCode sorusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.